Evet arkadaşlar, tekrar selamünaleyküm. Devir daimini söktük. Gördüğünüz gibi suyu da boşalıyor. Antifrizi su. Arkadaşlar şimdi bu araç altmış beş bin kilometrede ve triger bakımı normalde bunların yüz yirmi bin kilometre arkadaşlar. Ee, altmış altı mıydı? Tam bilmiyorum. altmış küsürlerde yani. Şimdi bunların triger bakımı normalde arkadaşlar, e, yüz yirmi bin kilometrede. Fakat devir daimle ilgili problem olduğu zaman daha önce değiştiriyoruz ama şu an, e, altmış küsür binde iki bin on yedi araçtan bahsediyoruz. Sizlerle bir konuyu değineceğim. Artık kalite bitmiş durumda yani her arabada. Bakın. Sese bakın arkadaşlar. Yani bu bilya gidik. Şimdi biz bu arabanın devir daimle ilgili çalışma yapacağız diye söktük. Devir daimi değiştirsek, triger ellemesek. Şimdi olaya bakın. Mesela A V R bilyası trigerin. Sese bakın arkadaşlar. Şöyle bir daha yakınlaştırayım. Bu bilya gidik arkadaşlar. Alttaki bilyamız biraz iyi. Zaten başka bir şey kalmıyor. İki tane A V R bilyası var. Durum kötü arkadaşlar. Trigeri söktük. Şimdi hemen sizlere devir daimi de göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar bu çıkan devir daimimiz, bu da zaten kasıntılı dönüyor. Normalde bakın. Yani elimle hissedebiliyorum. Bir dönüyor bir dönmüyor gibi. Arkadaşlar olay aslında şurası. Devir daimin. Buradaki saç tıkanıyor. Devir daim yapmıyor. Şu an kilitlemiş arkadaşlar. Ben bunu elimle açıp kapatabilmek istiyorum göstermek için ama e, açılmıyor. Şöyle bir deneyelim. Bakın. Tornavidayla kastırdığım halde bile bu saç açılmıyor. Bu sacın amacı arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi atıyorum siz arabaya bindiniz kışın. Şimdi araç her zaman devir daim yapıyor ya. Bu doksan dereceye gelene kadar bu elektrik burayı kapatıyor. Mıknatıs sayesinde bu sacı kapatıyor. Ve ısı e, direkt şoföre, yani iç kabine ulaşsın diye, araç motoru çabuk ısınsın diye bunu yapıyorlar. Fakat bu kilitlediği için araç e, devir daim yapamıyor yani. Çark şu an boşa dönüyor gördüğünüz gibi. Burada çarklar var arkadaşlar şunun içinde. Bu e, dönemediği için de arabaya hararet yaptırıyor yolda. Bu da bozuk arkadaşlar devir daim. Bunu müşterimizle görüşeceğim. Çünkü bu da bozuk. Bu aracın triger seti dediğim gibi yüz yirmi bin kilometrede ama e, biz bunun A V R bilyaları vesaire bozuk, dolayısıyla komple değiştirmek istiyoruz. Müşterimizle görüşeceğiz. Onay verirse bunları set halinde değiştireceğiz arkadaşlar. Aracımız Golf yedi demiştik. altmış bin küsur civarı. Devir daim, elektrik devir daim sıkıntısı, kronik problem. Hararet yapıyor. Evet. Gördüğünüz üzere söktük. Bakalım onay alırsak trigeri komple değiştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm tekrar herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, Golf yedi aracımıza triger seti geldi. Continental. Tek tek sizlerle inceleyelim. Triger setimiz Continental dedik arkadaşlar. Devir daimimiz şöyle göründüğü üzere. Sizlerle devir daimi e, eskisi ve yenisi arasındaki farkı göstereyim. Arkadaşlar şu gördüğünüz yeni. Şöyle sağ tarafa koyayım. Evet. Sol taraftaki eski gördüğünüz gibi. Kitlemiş arkadaşlar. Şuradaki saç yukarıda kaldığı için devir daim yapmıyor araç. Buradan bilginiz olsun arkadaşlar. Yeni triger setimiz ve devir daimimiz, Continental kayışımız. Evet. Montaja başlıyoruz arkadaşlar. Rulmanımız öten rulman bu. A V R bilyarımız ve gergi kütüğümüz. Conti set arkadaşlar, Continental. Gördüğünüz üzere burada triger triger bölümünün şu an montajını yapıyoruz. Buraları temizledik. Yıkadık. Birazdan takıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. B M W X altı aracımız işlem devam ediyor. Golf aracımızın Bismillahirrahmanirrahim taktık triger kayışımızı. Continental arkadaşlar, made in Germany. Fakat dikkatimi çeken bir şey oldu. Contin'in içinden arkadaşlar şöyle göstereyim. Continental ger kütüğün içinden Gates bilye çıkıyor, yani işin ilginç tarafı. Continental kodlu. Yani tamam, tamamen bu işler fasona döndü. O ona yaptırıyor, ona yaptırıyor. Neyse arkadaşlar, elektrikli devir daimimizi taktık. Şöyle telefon gitti pardon. Continental rulmanlarımızı taktık Allah'a şükür. Şöyle göründüğü üzere. Aşağıdaki rulmanımızı taktık güzelce. Senteye getirdik. Şimdi tur attıracağız arabamıza. Yani şeyi, kayışımıza. Birkaç tur attıktan sonra e, sentesini tekrar kontrol edeceğiz. Şu an aracımızın triger Golf yedi işlemi tamam. Eski çıkan malzemelerimizi şöyle koyalım. Biraz dağınık çalıştık. Bugün acele oldu. Devir daim rulmanlarımız, gergi kütüğümüz. Evet. Triger kayışımız arkadaşlar. Golf yedi aracımızın triger kayış işlemi tamamen Continental seti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devir daim full set değiştirdik. Şu an montaj işlemi tamam. Aracımızı senteye getirdik. Kayışımıza birkaç tur attırıyoruz. Ve arkadaşlar tekrar kontrol edeceğiz inşallah. altmış beş bin kilometrede bu araç. altmış beş bin kilometredeki olan durum, yani işin enteresan tarafı, üzüldüm daha doğrusu yani bu altmış beş bin kilometrede bu devir daimin kitlemesi, bu kayışın bu kadar bozuk olması. Arabanın orijinal kayışı daha üstünde arkadaşlar. Ee, fakat şey, kayış Dayco marka arkadaşlar. İşte atıyorum rulman S K F, buradaki Litens, ya değişik değişik e, sistem var yani. Orijinal diye arıyoruz, bir sürü farklı şey çıkıyor. Neyse hayırlısı olsun. E, taktık, topladık. Şu an tur attıracağız aracımızı. Sonra e, sentesini kontrol edip buraları topluyoruz arkadaşlar.